Şimdi hocam hoş geldiniz. Ben direkt konuya giriyorum. Saç baş dağınık, önemli bir şey yaptım. Odaklanın, onu anlatacağım. Şimdi bildiğiniz gibi böyle film izlemek için açılmış siteler, işte kameralarınız yanda gözüküyor, ortada film akıyor, işte sesli bir şekilde sohbet ederken filminizi izleyebiliyorsunuz falan filan. Bunları yapan siteler var biliyorum. Ama ücretliler, bazıları da çok kötü çalışıyor. Biz kendimize kadar açık kaynak kodlu bir şey hazırladım. Şimdi onu göstereceğim. Siz de izleyeceksiniz. Yoruldum. Daha yeni bitti. Hızlıca çekeyim gideyim ben de. Geldik bak. Çok basit. Beraber izle, eğlenceyi katla ve G P T'ye doldurttum bu yazıları. Boş ver. Ee, Firebase sayesinde buna e-postanızla login olup şifre oluşturup girebiliyorsunuz. Şimdi burada oda kodumuz var ve oda oluştur kısmımız var aslında. Arayüzü çok basit tuttum. Oda oluştur dediğin zaman seni bu şekilde bir odaya atıyor. Burada senin I D'in duruyor. Bu I D'yi ku-, diğer kullanıcıya da gönderebilirsin. Katılması için oradaki oda kodu kısmına yapıştırıp girebilir. Veya daha kolay olması için link ekledim ben buraya. Linki kopyala deyip de yine linki gönderdiğinde otomatik olarak buraya yönlendiriliyor. Şimdi bir tane Google Chrome açacağım gösterebilmek açısından. Girdiğin zaman bak bu şekilde geliyor. Ben burayı rastgele dolduracağım. Önceden açtığım bir e-postayla dolduruyorum. Videodan önce ne olur ne olmaz açtım. Girdik. Tamamdır. Kullanıcımızın girişini yaptık. Bakın buradaki hesap bu. Bu e-posta adına kayıtlı. Buradaki de buna kayıtlı. Ben gelip buradan linkimi kopyaladığım zaman buradan linkimi yapıştırıp da girebiliyorum. Bu şekilde. Veya istersem de şunu yapabiliyorum. Buradan geldim. Şunu aldım. Kopyaladım. Buradan oda kodu kısmına yapıştırıp katıl dedim. Şimdi burada siteyi ziyaret ederken izin ver dedim ve bak geldik. Aynı şekilde burada Safari'de de yansıyor, Google'da da yansıyor. İkisi de bak yan yana koydum. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde şu an açtığımda bak sesleri de alıyor. Bunun bilincinde, aa dur şu kapalı, şunu açayım.
Şu kapalı, şunu açayım.
Bak.
Bak.
Şu an sesi de alıyor.
Şu an sesi de alıyor.
Aynı şekilde sesim de sekiyor size bak.
Aynı şekilde benim sesim de sekiyor size bak.
Gördün mü?
Gördün mü? Çünkü kulaklık kullanmıyorum şu an.
Çünkü kulaklık kullanmıyorum şu an.
O yüzden açma gereği duymuyorum.
O yüzden Bunu kapadım. Bunun sesini kapadım. Kısaca burada şu an katılımcılar kısmında istediğiniz gibi konuşabiliyorsunuz. Aynı şekilde de gelip ekran başlat, ekran penceresi yakalama, tüm pencere dediğinde de hop direkt diğer adamda da senin yayının geliyor. Burada bir güzellik ekledim. Katılımcısın. Sen her zaman bu arada, e, ana giriş yapan kullanıcı ziyaretçi olsa bile burada katılımcılar da en üstte gözüküyor.
Burada arkadaşa geldiğinde sesini alçaltıp azaltabiliyorsun. Aynı şekilde de ekran yayınının sesini de alçaltıp azaltabiliyorsun. Alçaltıp yükseltebiliyorsun. Uygulama bu kadar. İstediğin kadar kişiyle gir kullan. Kaç tane ile giriyorsan gir, umurumda bile değil. Destekliyor hocam. Server zaten Google altyapısı olduğu için sağlam. Çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Tekrardan her konuda olduğu gibi hemen şuradan. Şimdi tekrardan her videomuzda bu niye bozuldu ya? Ben şuna geçiyorum. Tekrardan. Oğlum bu kamera bozuluyor. Ha, bu bunu açınca bozuluyor. Okey. Şimdi bak, her videoda olduğu gibi kısa özetini geçiyorum. Bunları tamamen açık kaynak kodlu kendimizi geliştirebilmemiz için yapıyorum. Al kodu istediğin gibi güncelle. İstersen de arkadaşlarımla benim böyle bir şeye ihtiyacım vardı diyorsan da o sitenin linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Aynı şekilde GitHub reposunun linkini de açıklama kısmına bırakacağım. İstediğiniz gibi güncelleyebilirsiniz. Yorumlarda bu siteye eklememi istediğiniz başka şeyler olursa onları yazabilirsiniz. Öneride bulunabilirsiniz. Bir de bu videoyu beğenip abone olsanız da beni bir şevklendiriyor. Kaç senedir YouTube videosu çekiyorum, doğru düzgün olmasa da çoğu videolar zaten liste dışında. Bari bir abone olun da dört bin saati geçireyim, ben de bir, bir şey kazanmaya başlayayım ya. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.